Antalya'ya gelip de çekimlerdi, tatildi derken ağız sağlığımızı da yabana atmadık. Hemen bir bilene koştuk ve ağız ve diş sağlığı hakkında çok önemli bilgiler aldık. İzliyoruz. Evet efendim, Antalya'daki turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi ise olmazsa olmaz. Çoğu zaman biz aksatıyoruz ama bugün diş hekimi hocamla birlikte, Mustafa Tuncer hocamla birlikte çok önemli bilgiler alacağız. Aksatıyoruz hocam arada sırada ama biz yine döndük dolaştık, Antalya'da sizi bulduk.
Teşekkür ederim.
Öncelikle izleyicilerimize kendinizi biraz tanıtır mısınız?
Aksatıyorsunuz ama sonunda dönüp dolaşıp geliyorsunuz.
Aynen öyle.
Teşekkür, te- te- teşekkür ederiz biz de ilginizden dolayı. Biz Antalya'da Mustafa Tuncer Diş Kliniği olarak e, varız. E, on iki senedir deneyimimizle e, hizmet vermekteyiz. E, diş sağlığı açısından tüm e, diş hekimliğinin hizmetleri olarak e, sektörde varız. Ondan sonra diş hekimliğinin tüm tedavilerini uyguluyoruz. Ee, dediğimiz gibi on iki senelik deneyimimiz var. Ee, biz e, buradaki klinikte bir buçuk senedir, Antalya, şey, bu, Bucak'taki kliniğimizde de on iki senedir hizmet vermekteyiz. Gün geçtikçe kurumsallaşıyoruz. Ee, gün geçtikçe e, deneyimimizi arttırıyoruz. Bilgi ve teknolojik e, yatırımlarımızı arttırıyoruz. Teknolojiyi yakından takip ediyoruz. Her gün, her geçen günde bilgi ve deneyimimizle e, daha da ileri bir çıtamızı bir üst seviyeye taşımaktayız.
Hocam, son dönemlerde en çok merak edilen, belki de en çok yaptırılan işlem implant. İmplant yöntemiyle ilgili bize neler söylemek istersiniz?
İmplant her geçen gün e, gelişmekte. E, artık kemiğin uygun olmadığı, kemiğin size implant yapılmaz denilen bölgelere de implant uygulanabilmekte. Teknoloji çünkü çok çabuk ilerliyor. Özellikle sağlık sektöründe bunun önüne e, geçmemize imkan ve ihtimalimiz yok. Biz de yakından takip etmeye çalışıyoruz. Mesela üç haftada implant yüklenen formların da e, çıktı. Ondan sonra kısa bölgelerde kısa implant formları da çıktı. Ondan sonra yani dört milimlik kemiğe dahi implant konulabiliyor yani şu an için. Ondan sonra size kemiğinize implant olmaz denilen bölgelere kemik ilavesiyle e, ama süreç biraz uzun tabii, bunda da altı ay ile on ay arasında değişen bir süreçte e, implant uygulanabiliyor.
Hı hı.
Ondan sonra hatta ileri vakalarda sinirin yeri değiştirilip implant uygulanabiliyor. Yani şeyde yo, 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 yok kalmadı gibi bir şey.
Artık yoku kalmadı yani.
Biz de e, implant tedavisinde dediğimiz gibi bir e, on yıllık bir deneyim söz konusu.
Hocam, e, implant kimlere uygulanır veya kimlere uygulanmaz? Gerçi az önce yok yok dedik ama bunun belli bir yaş aralığı var mı?
Şimdi belirli bir yaş aralığımız çok fazla yok yani sonuç itibariyle, ama büyüme gelişimin genel itibariyle tamamlanmış olması gerekiyor. O da on beş on altılı yaşlardan itibaren bizim doksanlı doksan beşli yaşlara kadar uyguladığımız implant vakalarımız var yani sonuç itibariyle.
Hocam başka bir sistem daha var ki porselen, laminat. Ee, bunlar nasıl uygulanıyor kliniğinizde?
Şimdi laminate e, bazen aşındırarak ön bölgeyi, bazen aşındırmadan dişlerin üzerine direkt yapıştırarak yaprak tarzı e, porselenlerden oluşuyor. Estetik açıdan uygulanıyor.
Zirkonyum nedir?
Şimdi zirkonyum e, normal pors-, porselen kırılgan bir madde olduğu için alttan mutlaka bir desteğe ihtiyaç var. Bu destek ya metal oluyor ya zirkonyum oksit dediğimiz bir maddeden, beyaz metal alaşımlarından oluşan bir maddeden oluş, şey, e, yapılıyor. E, tabii zirkonyum, yani biz de özellikle mesela bu zirkonyum oksit çıktıktan sonra metal destekli porseleni çok yani, e, sıklıkla kullanmıyoruz için açığı. Genel itibariyle zirkonyum oksit, e, kullanıyoruz.
Hocam, beyazlatma da son dönemlerde fazlasıyla yapılıyor. Beyazlatmanın zararları ve avantajlarını da öğrenmek istiyorum.
Beyazlatmada dedik en büyük avant-, dezavantaj geriye renk dönüşünün olması. Bu renk dönüşünün de belirli kriterler uygulandıktan sonra geriye dönüşün önüne geçmiş oluyoruz. E, beyazlatma e, iki seansta uygulanan, e, bir tedavi. Toplamda da iki gün ya da üç gün gibi bir süreçte de beyazlatma seansları tamamlanmış oluyor.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum bu keyifli sohbet için. Aslında söylenecek çok fazla bir şey yok. Şimdi görüntülerini izleyince neden Antalya'daki eviniz dediğimi anlayacaksınız. Hep birlikte izliyoruz.